Bugün 8 Kasım tutulma günü, önemli bir gün, özel bir gün. Biraz sert etkilerin içerisinde olduğu bir gün, ancak bir yandan da arka planda şu çalışıyor. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Akşam saatlerinde saat tam 19.42'de Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Aslında ne bir dolunayda, ne bir yeni ayda, ne bir tutulmada hiçbir şekilde ritüeldir, işte böyle bir takım bu tarz çalışmalar önermiyorum. Ancak bugün özel bir gün olması itibariyle gün genelinde belki bir ritüel değil ama yine de geleceğe dair bir takım konularla ilgili işte görselleştirme olabilir, yazma çizme çalışmaları olabilir, bazı konular üzerinde düşünme, detaylandırma olabilir. Bu tarz şeylere yatkın ve olumlu sonuç da alabileceğimiz bir gün. Bu tam saat 19.42'de gerçekleşiyor ama biz bunun etkilerini gün genelinde hissediyor olacağız. Yani gün genelinde böyle oturup düşünüp kafanızda bir şeyleri kurgulayıp ki zaten Merkür de halihazırda Akrep'te seyrettiği için bir şeylerde derine inebilmemiz adına güzel, olumlu, destekleyici bir yerleşim. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir kere zaten kendinizi ve yaşam alanınızı güzelce arındırın. Arınmak için güzel zamanlar. Adaçayı kullanabilirsiniz. En rahat tavsiye edebileceğim, hem ulaşması kolay hem de yapması kolay. Yakıyorsunuz güzelce adaçayını ve tütsülüyorsunuz yaşam ortamınızı. Biraz şöyle kendi etrafınızdan da gezdirin. Dumanı önemli. Zaten bu tarz yakmalı çalışmalarda hani o dumanla biz arındırma yapıyoruz. Bununla beraber çok Uranüsyen bir tutulma olduğu için frekansımızın da değiştiği bir zaman esasında. Bunu böyle frekans düşmesi şeklinde de yaşıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla biraz frekansınızı arttırabilmek adına gül yağından, gül kokusundan faydalanabilirsiniz. Hani gülle alakalı şeyler tüketebilirsiniz. Gül yağını vücudunuza da sürebilirsiniz. Bununla beraber gül tütsüsü kullanabilirsiniz, yakabilirsiniz. Gülün yine yağını işte buhurdanlığa böyle çok az bir damla damlatıp sulandırarak onu yakabilirsiniz. Şimdi bu tutulma Boğa burcunda olduğu için, Boğa burcu da boyun boğaz bölgesiyle alakalı olduğu için aynı zamanda konuşmamızda da doğrudan bağlantılı olduğu için boğaz çakramızı sembolize ediyor. Dolayısıyla konuşmalarımıza da çok dikkat etmemiz gereken zamanlar. Aynı zamanda hemen tutulma ertesinde 9 Kasım günü Merkür'ün Uranüs'te, Güneş'in Uranüs'te sert açıları gerçekleşecek. O yüzden ağzınızdan çıkan sözlere, işte konuşmalarınıza, iletişiminize ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dönem boyun boğaz bölgenizden turkuaz taşını veya işte turkuaz rengi bir aksesuarı eksik etmeyin. O da dengeye getirecektir boğaz çakrasını.